Hadi.
Lan düştüm ben. Lan. Lan.
Atla atla. Hadi oğlum.
Aa bu neymiş herif? Ulan ben herif arıyorum.
Ha.
Bindin mi?
Tamam. C'ye basarsan dışarıdan alıyor kamerayı.
Ha, yok ben kokpitçiyim hacı.
Siz uçakta mısınız?
Yok.
Göstermiyor.
Bak bak bak.
Yardır sağa sola. Pata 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 pata.
Bak bak sürprizim var. Merhaba arkadaşlar.
Ana adam da geldi ya la. Hadi o zaman. Woohoo!
Bizim arabaya mı bindi?
Açılın. Açılın, mahşerin üç atlısı geliyor.
Gelin gelin bizim, damat bizim. Nasıl lan o türkü?
Oğlan bizim, kız bizim.
Oğlan bizim kız.
Eğer oğlan bizim, damat bizim olursa o çok sapıkça bir şey olur.
<laughs> Silahlar şey.
Nereye gidelim lan tavşan söyle.
Ha.
Woo!
Şey, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Tank mı o? Allah! Tank varmış ya lan. İmdat, imdat.
Çıktım ben.
<laughs> Oo, burada da tank var. <laughs>
Evet. Kırı kırı kırı.
Hacı sola kırdım, orada da tank varmış. Niye demiyorsunuz oğlum?
Kırı kırı.
Nereye bakıyorsunuz siz?
Abi herifler bak iki kişi ne güzel geliyor.
3 tankın arasına sürmüşüz. Tamam, helikoptere geçelim o zaman.
Herif.
Ha, şu bebeği takip edeceğim.
Onu indirmeden inmiyoruz, tamam mı? Nerede o?
Nerede bilmiyorum. Nerede? İlerle şu tarafa doğru bak, kırmızılara doğru ilerle. İleride tank var. O tarafa doğru gidelim.
Allah, gaz veremedim uçağa.
Nerede bu? Nerede?
Bize bir tane biz.
Şunu ateş et.
Aha, ölmedim. Of, bu defa da savaş alanından çok uzak kaldım.
Ya oğlum nasıl düşürdü ya?
Abi gözükmedi ki, ben göremedim herifi.
Aynen abi.
Hay Allah'ım yarabbim.
Nereden düşürdü ya? Herif 100 level anasını.
Dur. Tüm sistemler aktif.
Yukarıda şey var.
Throttle up. Hadi gazamız mübarek olsun.
Oo, ikimiz mi kaldık?
Panda onu bu tarafa çeksene.
Dur hacı, yükseliyorum. Allah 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 Allah. Çok da abartmadan, çok da abartmadan. Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Bir dakika.
O bizim adam lan. Niye ateş ediyorsun lan? <laughs>
Dur. Lan gene çakılacağım. Gene çakılacağım. Gene çakılacağım. Gene gidiyorum. Galiba savaş alanından çıktığım için oluyor hacı.
Aha vurdum lan.
Ha, Space'e basınca paraşüt diyor.
Hayır okum.
Ulan öldükten sonra niye diyorsun? Geri zekalı. Deploy oldum. Helikopter var lan. Helikopter deneyeyim o zaman. Ha, bindirmiyor artık, Allah belanı versin dedi oyun. Ha yok.
Allah'ım yarabbim, uçağa bak ya. Lan biçim uçuyor lan.
Oha, direkt pat diye yükseldim lan.
Paraşüt deniyorum arkadaşlar. Bunu görmeniz lazım. İndim. Anam uçak da havada süzülüyor.
0'a 9 ne ya? Panda bile bir kişi almış. Ben de öldüm.
Hacı ben helikopterde adam vurdum. İnanmıyorsunuz siz bana ya.
Ben de vurdum iki kişi.
Hayır, ben sniper'la vurdum.
Ha, abi sizdeki de
Vallahi billahi sniper'la vurdum.
Aha vallahi boşlu şey, Panda'nın helikopterine doğdum lan ben. Panda yürü lan.
Çok sıçtın o zaman, ben sana söyleyeyim, çakılıyoruz.
Öyle mi? Bak sürmeyi bilmiyorsa inelim hacı.
İndi.
Ne yapıyorsun lan?
Ben indim kardeşim. Tüh, savaş alanından çok uzaklaşmışız. <laughs> Nereye lan? Ora mı doğru yol?
<laughs> Ne bileyim.
Nefesimiz yetmeyecek. Aha ben öldüm.
Kalabalık burada.
Aha bu da öldü.
Ya.
<laughs>
bu
Geldim. Ay midem yanıyor. Hoppa, top bende.
O top değil ya, küçük silah.
Aa harbi lan. Top sende mi? Hem kullanıp hem top mu atacağım? Aa zoom'u bile varmış ha. Yürü bakalım. Hadi demokrasi götürelim şunlara.
Bizi mi tarıyor birisi arkadan?
Bakayım. Yok yok, bizden arka taraf. Devam et ticari. I just spotted heavy aircraft.
adam öldürdüm lan. İlk adamımı öldürdüm.
Biz Amerika'ydık değil mi lan?
İlk adam
Amerika, Amerika.
adamı kaldırdı ya. İlk adam.
Nereye gidiyorsun lan sen? Ha. Tamam.
Tankız biz ya, öyle gizli gizli gitmemiz gerekiyor.
Tankız gizli gizli gideriz. Yani.
Bu Assassin tank.
<laughs>
Neredesiniz lan? Tank sesini mi?
Hacı biz assassin tank yaptık. Bayrak çalmaya gideceğiz yine.
Bak bak şuradan var ya. C'ye saptım mıydı kimsenin ruhu duymayacak.
Atem totem ben seni. Lan niye durdun?
Saldı.
Ya o da tank bu, öyle çok manevra kabiliyeti yok.
Neredesiniz lan?
Çok şey.
Ay ay sıkıyorlar bir yerden. Nerede? Yok tam sorun yok. Devam et, devam et. Everything is under control. For Mother Russia. Ulan yok, Amerika'ydık.
Şu kırılır mı?
İniyoruz mu? Ne oldu? Oha ne yapıyorsun lan?
B'ye gelin, B'ye.
Aha.
Abi B'ye gelin.
Dur lan, geriye geri git. Helikoptere sıkıyordun ne güzel.
B'ye gelin diyor adam, B'ye gidelim.
Vallahi direksiyon sende Hafız. Nereye gidiyorsan git.
Lan B.
Ben adam keseceğim.
Lan öldük lan, B'ye gelin.
Okuyorum ben ya.
Aha boşluğun öldüğü yeri gördüm. Demek ki boşluğu öldüren burada bir yerde.
Devam et, devam et, keseceğim herifi. Kestik. Asist oldu, olsun. Hep asist alıyorum zaten anasını. Her oyunda asist var.
Support mu? Şu kırılır mı lan?
Evet. Anam. Anam. Ne oluyor?
O ne lan?
Mayına mı vurdun? Ne yaptın?
B'ye gelin, B'ye.
Warning diyor ha.
Neredesiniz oğlum, ben sizi niye göremiyorum?
Ya
Oha!
Lan! Adam sıkıyor ya.
Lan iyi.
Oğlum sen ne haritaya bakıyorsun? Sen adam kesmeye odaklan.
Nerede? Nerede?
E'sine B'sine başlayacağım şimdi. Yürü.
Ha gördüm sizi, gördüm.
Ya.
Yanında geliyorum panda. Arkaya doğru gel.
Ölüyorum ben.
Ölme. Dur. Öldü la.
Ya bir şey diyeceğim tavşan. Hacı ne halt etmeye buraya getirdin bizi? Ne güzel gidip şey yapacaktık, kapışacaktık.
Ya boşluk olsaydı.
Oha.
Uçurmayı bilen bir adam var galiba. Kimle uçtum ki? Çakılıyoruz mu lan? Ha yok.
Üstümde helikopter var.
Oo, paraşütle.
Yardım edebilecek var mı? B'ye gelebilir misiniz?
Pata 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 pata. Oğlum.
Beyler yardım lazım bana.
Kitlendiler bize oğlum, roket yiyeceğiz. Ben atladım uçaktan.
Ha gel panda, panda yardım gel. Gel gel, dışarıda tank var ama.
Helikoptere ne oldu lan?
Dışarıda tank var panda.
Bırak. Galiba düştü. Bu patlama sesi ondan geliyordu.
Panda. Benim burada tank var la.
Tamam, bende kontrol, merak etme.
Yettim hacılar.
Sniper'la şey vurmuş adamım. Aha, helikopter mi o? Aa, düşmanmış.
Aha tank.
Tank aldım, ben tankla gidiyorum. Geliyorsunuz mu? Gelen varsa beklerim.
Gel ben arabayla geliyorum.
<gasps> Bir saniye eşlik ederiz.
<laughs>
Sizde ne var?
Ticari mekana var. Oh.
Şey var bizde de. Makine tüfekli araba var. Bak korna var şurada. Şşt, çekil. Kardeş. Brother.
Sollayın geçin çok aceleniz varsa.
Aha laga bak.
Ben biraz tıntın gidiyorum da. Kusura bakmayın.
Atını izliyor sanki adam. Şey böyle sahilde gidiyor.
Aha lag var yani, zaten temiz lag var tam şu an.
Yok be bakayım panda. Benden daha düşük pinki var. Benim daha yüksek.
Benim mi var o zaman? Yok. Bir çünkü tankı böyle gitti geldi de. Boşluk hazır mısın?
Bilmiyorum da güneş geliyor gözüme. Şu C'ye gidelim mi? C'yi alalım, C'yi. Nereye gittin lan?
Saatte 40 mille gidiyorum. Yok, 40 kilometreymiş.
C'ye git ha. Alırız orası.
Yok artık. Koca tank direği deviremedim mi sokak lambası? Ha şey, sokak lambası değilmiş lan.
Ne yapıyor? Oha ne oluyor? Ne oluyor? C'ye gel. Tank!
Al sana pis düşman.
Oha! Sen yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Bir şey oldu lan bana.
<laughs> Ben şeyi görür görmez attım aşağı.
Ben bir kaçayım. Biri sıkıyor.
Uçağa bindim ben ya. Uçağa bineceğim.
Ay, yanımda düşman tankı varmış ya lan. Hiç kimse de demiyor.
Ha Panda senin yanına geldim. Bak böyle daha rahat oluyor. Senin yanına da gelebiliyorum.
O değil. Buraya gelme. Buranın sonu boka çıktı boşluk. Tank.
Medkit bıraktım yere, al onu. Şurada bak üstünde dur.
Ha, gelmiş bile adam.
Şurada yerde duruyor.
Yanında durunca iyileşiyor.
Ha tamam. Gel gel D'yi alalım, gel gel.
Gel o noktayı alacağız, yürü.
Yürü yürü. Kimse yok zaten, çaktırma.
Tank vardı lan. Nasıl yok?
O bizim tanktan bizden mavi görüyor musun işte?
Hayır, onların da tankı var. Bizim tank kime sıkıyor sanıyorsun?
Bilmem.
Neyse ki gel gel şu şeyin Anadolu arabanın yanına çök.
Dur dur dur, vuruyorlar. Vur. Ah kaldır diyeceğim de sen beni kilitlisin. Al orasını panda. Bırak.
Almaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum da sana kim nereden sıktı?
Bilmiyorum. Bina arkasında.
Amerika, Amerika, la la la. Aldım bayrağı, kaçıyorum.
Dur senin yanına geldim şimdi.
Dibimden, oha,
Gel burada herif var. Öldü mü?
ölmüş.
Oha. Öldürmüşüm lan herifi. Tamam.
Helal. We are living in America.
Y'ye B'ye mi gidiyorsun? 170 metre var B'ye.
Coca-Cola. Hadi gidelim, onu da alalım. E'ye gidelim, boşluk yürü.
Bilmiyorum ya.
E'ye mi? Tamam.
Wunderbar. We are living in America. Yalın ayak gidiyoruz hadi. Tabana kuvvet.
Dur dur. Lan dur, vuruyor. Vuruyor arkadan.
Oha bizim orada. Abo! Lan döndüm öldüm. Dönmesem ölmeyecektim ha.
Bak arkadan vuruyordu zaten. <laughs>
Herifteki surate bak, fıtı fıtı nasıl koşuyor lan Psycho.
Nerede doğacağız? Sürekli 100 level var. 100.
Deneme 3. Hazırım.
Dur helikoptere vuracağım.
Flare. Flare attım. Flare attım. Flare attım. Kitlendiler bana. İyi, biraz daha havada kaldım lan bu defa.
Ah! Ya uçuracaktım ben onu ya.
Boşluk bir base'e gelsene hacı.
Geleyim bir saniye. Öldüm zaten ya. Sana ateş ediyor birisi. Ha öldürdü.
<clears throat>
Liar!
Herif it gibi sürüyor ya. Nasıl sürüyor oğlum bunu?
Arkadaş bu ne ya? Haritada çakılmadığım yer kalmadı.